Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Goode, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell.
Su doldurdu. Suyu hazır alacağız. Kahve makinesine koydu.
Tamam da doldurma işlemi, doldurma işlemi bir, iki.
Bir dakika. Kahve makinesine koydu. Kahve makinesine
Kaç dakikada koydu suyu?
Bir dökmesi bir, iki, iki
üç
Üç dakika, üç
saniye.
saniye, üç saniyede koymuş.
saniyeydi koydu.
Tamam mı? üç, yine yine üç saniyede devam
Tamam, o kalsın üç.
Hayır.
edelim.
Evet, evet, evet.
Onu sonradan da ilave etti ya, dört veya beş olsun o.
Hayır. Biz bir seferde koyacağız abi.
Biz bir sene koyacağız.
üç
Tamam da bize
Tamam, bir sefer.
üç saniyede olur o.
Üç saniyede onu. Şimdi bunu kahve yapıyorsun ya.
Aha.
Şeye koyarken onu da sayıyor muyuz? Tencere, tencere dökerken.
Ha yok, tencere zaten dökmüyor.
Dökmüyor.
Yok yok.
Sadece şey.
Yani kahvenin o hani içindeki haznesine ilk damlaması benim için ilk ürün.
Taşlaması. Tamam.
Yeterli.
yirmi üç saniyede bitiyor ya. otuz altı saniye siz nereden buldunuz?
Daha işte iyileştirme yaptık. Yani iyileştirme yaptık.
Bak, biz bunlara, biz buradan daha çok iyileştirdik.
Go, Johnny, go, go. Johnny be good.